Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Üslü ifadelerle ilgili altıncı testimizi birlikte çözeceğiz. Başlayalım. iki bin yirmi Nisan Bursa ilinin hazırladığı bir soruymuş. Evet, okyanus ortası sırtı dünyanın en uzun sıra dağıdır. Toplam uzunluğu altmış beş bin kilometre olan bu dağ sisteminin yüzde doksanı okyanus tabanındadır. Okyanus ortası sırtının okyanus tabanında olan kısmının bilimsel gösterimini metre cinsinden aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar, toplam uzunluğu bu okyanus ortası sırtının toplam uzunluğu altmış beş bin kilometreymiş. altmış beş bin kilometreymiş. Öncelikle bizi metreye olarak sorduğu için benim bu kilometreyi metreye çevirmem lazım. Biliyorsunuz kilometreyi metreye çevirirken yukarıdan aşağı doğru yazalım. Kamile halam damda diye öğretmişlerdi. Mehmet dayım camda, merhaba merhaba. Şimdi kilometreyi metreye çevirirken aşağıya doğru üç adım atıyorum. Her bir adımda bir sıfır ekliyoruz. Yani on ile çarpıyoruz. O halde ben üç adım atladığım için üç sıfır eklediğimde metreye çevirmiş olurum. Yani altmış beş bin kilometre dediğim benim aslında altmış beş milyon metre oluyor. Tamam. O halde bu sıradağın uzunluğu altmış beş milyon metre. Fakat bize soruda bu sıradağın uzunluğunu sormuyor. Okyanus tabanında olan kısmını soruyor. E, okyanus tabanında olan kısmı da yüzde doksanı. Yani benim bu sayının yüzde doksanını bulmam gerekiyor. Yani ne yapacağım arkadaşlar yüzde doksanını bulmak için? altmış beş milyonla yüzde doksanı çarpacağım. E çarptığımızda ne oluyor bakın? iki sıfır sildim. Buradan da iki sıfır sildim. Geriye ne kaldı arkadaşlar? altmış beş, e, altı yüz elli bin ile dokuz kaldı. Şimdi altı yüz elli bin ile dokuzu çarpacağım ama önce şu çok büyük olan sayıyı bir üslü biçimde yazdığını bu altmış beş çarpı on üzeri kaçtır? beş sıfır var. beştir. Bununla kimi çarpacağım? dokuzu çarpacağım aslında. Peki altmış beş ile dokuzu bir çarpalım. Kaç yapıyor bakalım? dokuz kere beş kırk beş, elde var dört. altı kere dokuz elli dört. dört de elde elli sekiz. Yani beş yüz seksen beş çarpı on üzeri beş metre yaptı. Çok güzel. Bu kadar metre uzunluktaymış. Fakat bize bunu bilimsel olarak gösterin diyor. E, bilimsel olabilmesi için biliyorsunuz önündeki sayının bir ile on arasında olması gerekiyor. Yani benim şurada gizli bir virgül var. iki tane küçültmem gerekiyor burayı. beş virgül seksen beş oluyor. E, buraya da iki tane büyütmem gerekiyor o halde. Burası da on üzeri yedi yapıyor. Yani beş virgül seksen beş çarpı on üzeri yedi cevabımız. Yani cevap Ceyhan diyoruz arkadaşlar. Geçtik ikinci soruya.
Evet. Konya ilinin hazırladığı bir soruymuş. Okuyalım. Yukarıda verilen zeka küpü oyuncağı şekil bir ve şekil ikide gibi, gibi blok olarak dikey ve yatay yönlerde döndürülebilmektedir. Döndürme işlemi bir kez yapıldığında bir hamle sayılmaktadır. Buna göre şekil üçte verilen zeka küpünün boyalı kareler en az hamleyle üst üste pardon üst yüzeyde yan yana getirildiklerinde küpün üst yüzeyindeki karelerin, bakın küpün üst yüzeyindeki karelerin içinde yazan sayıların çarpımı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bakın boyalı karelerimiz bu sekiz ve bir diğeri de on altı. Bunları üst yüzde yan yana getirmem gerekiyor ve en az hamlede getirmem gerekiyor. Şimdi şu ortadaki kısmı bir defa döndürdüğümde biliyorsunuz buraya kaç geliyor? on altı geliyor. on altı buraya geliyor. E on altı buraya gelince arkadaşlar döndürdüğümde bakın bu tarafa doğru hamle yapıyorum şu ortadaki sütunu. on altıyı buraya getirdiğimde sekiz üzeri iki de buraya geliyor arkadaşlar. Bu dört üzeri iki de nereye geliyor? Bunun yanına geliyor. Yani ben bunu bir hamle yaptığımızda on altıyı buraya getirmiş oluyorum. Neden? Ha bu arada arkadaşlar eğer önce maviyi getirmiş olursanız sonra pembeyi döndürdüğünüzde bu on altılı kısım arka kısma gelir. Yani ne demek istiyorum? Evet, on altıyı döndüreceğim ve ben buraya getireceğim. Fakat önce pembeyi döndüreceğiz, sonra on altıyı döndüreceğiz ki bu on altıyı önce döndürdüğünüzde bu arka tarafa denk geliyor bu pembe için döndürdüğümde. Yani ne demek istiyorum? Öncelikli olarak benim bu sekizi üst yüzeye getirmem için bu tarafa doğru bir tur döndürmem lazım. Ben bunu bir tur döndüğümde bakın sekiz buraya geliyor. on altı üzeri iki buraya geliyor ve iki üzeri iki de buraya geliyor. Çok güzel. Şimdi ben sekizi üst yüzeye getirdim. Şimdi geldim buna. Bu on altıyı da ben bir tur döndürdüğümde arkadaşlar ne oluyor? Bu on altı bu sefer tam bunun üstüne geliyor. Yani bu sütun, bakın bunu bir tur döndürdüğümde bu tarafa doğru şurada gösterdim. on altı buraya geldi. Bu sekiz üzeri iki buraya geldi ve dört üzeri iki buraya geliyor. Ve on altı ile sekiz bu boyalı kareler yan yana gelmiş oluyor. Buradaki önemli olan ayrıntı şu. Siz önce maviyi döndürür sonra pembeyi döndürürseniz bunlar yan yana gelmez. Çünkü mavi olan arkaya gider. O yüzden önce pembeyi döndürdüm, sekizi buraya getirdim. Daha sonra maviyi döndürdüğümde on altı ile sekiz yan yana gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, benim üst yüzeyimi şöyle düşünün. Şöyle göstereyim, daha rahat yerleştirelim sayıları bakın. Şu köşeye sekiz geldi. Bunun üstüne on altı geldi. Bunun üstüne iki üzeri iki geldi. Şu yana sekiz geldi. Buraya ne gelmiş arkadaşlar? sekiz üzeri iki. Burada ne varmış? iki üzeri beş. Onun yanında dört üzeri dört var. Onun yanında dört üzeri iki var. Onun yanında da iki üzeri dört var. İşte üst yüzeyde olan sayılarımız bunlar. on altı ile sekize yan yana getirdiğimde üst yüzeyde olan sayıların çarpımını soruyordu. O halde bunları çarpacağım. Ama çarpma yapabilmek için önce bunların hepsini ikinin kuvveti şeklinde yazayım. Bakın tek tek başlıyorum. sekizden başladım. Şimdi sekiz. Geleceğe yat-, e, geleceğe yatırım demeyeyim de sekiz dediğim ikinin kaçıncı kuvveti? ikinin üçüncü kuvveti yazdım.
Geldik on altıya. Şimdi on altıyı yazıyorum. on altı dediğim ikinin dördüncü kuvveti çarpı. Geldim iki üzeri ikiye. E bunu zaten yazmama gerek yok. O zaten kendisi iki üzeri iki diye yazılmış. Şimdi bu tarafa geldim arkadaşlar. sekize geldim. sekiz yerine ne yazacağım? iki üzeri üç çarpı sekiz üzeri iki yerine ne yazacağım? Bakın sekiz üzeri iki dediğim benim sekiz biliyorsunuz ikinin üçüncü kuvvetidir. Bunun üstünde de iki var. Yani iki üzeri altı. sekiz üzeri iki yerine o zaman ben iki üzeri altı yazacağım. Şu karışmasın. iki üzeri diğerinde kaç vardı? Bu da iki üzeri beş. Onu da yazdım. Bakın şuradakilerin hepsini yazdım. Son kısımdayım. E, iki üzeri dört yerine yine iki üzeri dört yazacağım. dört üzeri iki bakın ikinin ikinci kuvvetinin üstünde bir de iki var. Yani iki üzeri dört demektir. dört üzeri iki. dört üzeri dört ise arkadaşlar ikinin ikinci kuvvetinin dördüncü kuvvetinden iki üzeri sekiz yapar. İşte bunları bu şekilde çarpmak yerine hepsini ikinin kuvveti şeklinde yazdığımda çarpmam daha kolay. Çünkü hepsinin tabanları aynı. Tabanı aynen yazıyoruz. Üstleri topluyoruz. Toplayalım. üç, dört daha yedi. iki daha dokuz. üç daha on iki. altı daha on sekiz. beş daha yirmi üç. dört daha yirmi yedi. dört daha otuz bir. dört daha kaç yaptı arkadaşlar? otuz dokuz. Yani o halde üst yüzeydeki sayıların çarpımı ne yapıyormuş? iki üzeri otuz dokuz yani Bursa'ymış diyoruz. Güzel bir soru. Üçüncü sorudayız. Bir cep telefonu operatör şirketinin tarife ücreti ve bu tarifedeki haklar aşıldığı zaman yapılan ücretlendirmeye ait tablo aşağıda verilmiştir. Tabloda gösterilen tarifeyi kullanan ve paketini aştığından haberi olmayan Ezgi, telefon görüşmesine, S M S yollamaya ve internetle bağlanmaya devam etmiştir. Ezgi, tarifedeki hakları dışında on beş S M S yollayıp otuz beş dakikada telefon görüşmesi yapıp sıfır virgül yedi yüz kırk beş çarpı on üzeri iki T L fatura ödediğine göre interneti kaç megabayt aşmıştır? Çok güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak biz ne kadar fatura ödemiş? Bu kadar fatura ödemiş. Bunu bir virgülden kurtarırsam şöyle değil mi? Virgülden kurtarmak için bakın ne yaptım? üç tane büyüttüğümde ne yapıyordum? Ya da şöyle diyelim. Şu üslü sayıdan kurtaralım. Yani on üzeri iki, on üzeri sıfır yapalım. iki tane küçültelim. Buraya da iki tane büyüttüğümde aslında burada yazan sayı yetmiş dört buçuk T L. Yani bu ay yetmiş dört buçuk T L fatura ödemiş. İyi de bunların zaten otuz beş T L'si tarife ücreti. Ne yapacağım o halde ben? yetmiş dört buçuk T L'den otuz beş T L'yi çıkaracağım. Yani aşım için toplam ne kadar para ödemiş onu bulacağım. E çıkaralım bakın. Burası beş, burası dokuz. Altın üç çıktı. otuz dokuz buçuk T L. Bakın otuz dokuz buçuk T L fazladan para ödemiş. Bunu öğrendik. Tamam. otuz dokuz buçuk T L. Biraz güzel yazayım ya. Bu nasıl bir yazı böyle?
otuz dokuz buçuk T L fazladan para ödemiş. Tamam. Şimdi Ezgi on beş tane S M S yollamıştı. Şimdi S M S ücreti normalde bu kadardı. Ne yapalım? Şunları şöyle yapalım isterseniz. Ya da böyle yazalım. yedi çarpı on üzeri eksi bir. Bir tane S M S ücreti yedi çarpı on üzeri eksi birmiş. E, on beş tanesinin ne kadar olduğunu bulmak için yedi çarpı on üzeri eksi bir ile on beşi çarpacağım. Bu da ne yaptı arkadaşlar? yüz beş çarpı on üzeri eksi bir T L. Bu S M S için fazla attığı S M S için ödediği ücret. E, otuz beş dakikada telefon görüşmesi yapmıştı. Normalde aşım ücreti yedi çarpı on üzeri eksi bir biliyorsunuz dakikada. E, bu otuz beş dakika fazladan yaptığı için bunu otuz beş ile çarpacağım. E, çarpalım. yedi kere beş otuz beş elde var üç. yedi kere üç yirmi bir. yirmi iki yirmi üç. iki yüz kırk beş çarpı on üzeri eksi bir T L'de telefonla aşım ücreti öde-, yani konuşma için, konuştuğu için aşım ücreti ödemiş. O halde toplam hem mesajda hem telefonda toplam ne kadar aşım ücreti ödemiş? Bir önce onu bulalım. Topladığımız zaman ne yapıyor bakın. Üslü sayılarımız zaten on üzeri eksi birlerimiz aynı. Katsayılarını toplayalım. Ne yaptı arkadaşlar? üç yüz elli çarpı on üzeri eksi bir yaptı. Bu kadar T L. Şimdi arkadaşlar şunu bir on üzeri eksi birden kurtaralım. Ne yapalım? Bunu on üzeri sıfır yapalım ki üslü sayı gitsin. Sadece normal bir sayı gelsin. E buraya bir büyüttüğümde burası on üzeri sıfır oluyor biliyorsunuz. Yani bir oluyor. Yazmama gerek yok. Buraya da bir küçülteceğim. O halde benim aslında şurada yazdığım sayı otuz beş T L'ye eşitmiş. Yani otuz dokuz buçuk T L'nin otuz beş T L'si telefon, yani konuşma aşım ücreti ve S M S aşım ücretiymiş. E, otuz dokuz buçuk T L'den ben otuz beşi çıkardığımda arkadaşlar dört buçuk T L yapıyor. Şimdi bu şu anlama geliyor. Demek ki ben dört buçuk T L'lik de internetten aşım ücreti, dört buçuk T L'ye de internet aşım ücreti ödemişim. Tamam. Peki normalde arkadaşlar bakın on üzeri iki biliyorsunuz yüz demek. yüz megabayt aşım için ben şu kadar para ödüyormuşum. E şunu bir yine on üzeri eksi iki, yani şu üslü sayıdan kurtaralım. Buraya iki büyüttüğümde burası on üzeri sıfır olur ve virgülden yani ki, e, üslü sayıdan kurtulurum. E, buraya da iki küçülttüğümde burası da bir, iki, sıfır virgül kırk beş olur. Yani buradaki sayımız ne oldu arkadaşlar? sıfır virgül kırk beş çarpı on üzeri sıfır oldu. Yani sıfır virgül kırk beş oldu. Bu şu anlama geliyor. Her yüz megabayt açtığında sıfır virgül kırk beş T L ödüyor. E peki bizim arkadaş toplam kaç para aşım ücreti ödemişti internet için? dört buçuk T L. Şöyle yapacağım. E dört buçuk T L açtığında toplam ne kadar öder diyeceğim ve çapraz çarpım yapacağım. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yapabilirsiniz. Dikkat ettiyseniz dört buçuk dediğim sayı sıfır virgül kırk beşin tam kaç katı?
on katı. Çünkü ben bu sayıyı on ile çarptığımda virgül bir sağa kayar, dört buçuk olur. O halde ben bunu da on katı olduğu için bunu da on ile çarptığımda yüzü on ile çarptığımda kaç megabayt yapar? bin megabayt yapar. Yani dört buçuk T L internet aşım ücreti ödemesi için toplam bin megabaytlık aşması gerekiyor. E bize zaten interneti kaç megabayt aşmıştır diye soruyor. Cevabımız bin. E bakıyorum bin yok ama bin dediğim sayı on üzeri üç olduğu için cevap Denizli diyorum. Şimdi geçiyoruz diğer soruya. Evet, dördüncü sorudayız. Yukarıda Konyaspor Tatlıcak Spor Tesislerinin yenileme çalışması kapsamında düşünülen tesisin krokisi verilmiştir. Kare şeklinde tasarlanan tesisin çevresi dört birimdir. Buranın çevresi dört birimmiş arkadaşlar. Kare şeklindeki tesis önce dokuz eş karesel bölgeye, daha sonra bu eş karesel bölgelerden de beş tanesi üç eş dikdörtgensel bölgeye ayrılacak şekilde projelendiriliyor. Gösterildiği gibi. Bu bölgelerden bazıları yeşil alan olarak planlanıp krokide verildiği gibi boyanıyor. Buna göre krokide boyalı olarak gösterilen bölgelerin alanları toplamı kaç birimdir? Evet arkadaşlar, şimdi öncelik olarak kare şeklinde bakın e, tesis yapılıyormuş. Kare şeklindeki tasarlanan tesisin çevresi dört birimmiş. E kare ise e, o halde bunun bir kenarını bulmak için dördü dörde bölerim, kaç yapar? bir. O halde bu tesisin bir kenarının uzunluğu kaç birim arkadaşlar? bir birim diyorum. bir birim. Tamam. Sonralık ne diyor? Sonra da bu kare şeklindeki e, tesis üç, dokuz tane eş karesel bölgeye ayrılıyor. Örneğin burası bir birimse ben şu uzaklığı bulmak için çocuklar bakın bunlar birbirine eş üç tane kareye ayrıldı. üçe bölerim. O halde bunun bir tanesinin uzunluğu bir bölü üçten burası ne yaptı? bir bölü üç yaptı. Aynı şekilde bakın bu karede yine bir, tamamı bir ise üç eşit parçaya böldüğümden dolayı burası da yine ne yaptı? bir bölü üç yaptı. Çok güzel. Şimdi benim amacım şu. Boyalı bölgelerin alanlarını sorduğu için şuradaki bir tane boyalı olan bölgenin alanını bulmaya çalışıyorum. Yani buranın alanını bulmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Bu kenar bir bölü üç, bu kenar bir bölü üç. Fakat bana şurada boyalı olan bölgenin uzun kenarını tamam bir bölü üç buldum da şu kısa kenarını yani şurayı bulmak geliyor, kalıyor. E bakın buranın tamamı bir bölü üçtü yazdım. E bunu da üç eşit parçaya bölmüşüm. E üç eşit parçaya bölersem ben bunun bir tanesinin uzunluğunu bulurum. Hemen ne yapacağım bakın bir bölü üçü de üç eşit parçaya böleceğiz. Yani üçe böleceğiz. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. O halde şu pembeyle gösterdiğim şu boyalı kısmın kısa kenarı da bir bölü dokuzmuş. Çok güzel. O zaman benim bu yeşil bölge olarak, yeşil alan olarak planladığım şuradaki bir tane küçük olan dikdörtgenin alanı bir bölü üç ile bir bölü dokuzun çarpımı. bir bölü üç ile bir bölü dokuzu çarparsam bir bölü yirmi yedi yapar. E biliyorsunuz yirmi yedi de üç üzeri üçtür. Bunu da yukarıya atarsam üç üzeri eksi üçtür. O halde bir tane olan dikdörtgenin şurası üç üzeri eksi üçmüş.
Bize ne soruyordu peki? Boyalı olarak gösterilen bölgelerin alanları toplamını soruyordu. E bundan kaç tane var sayalım? iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane. E bir tanesi üç üzeri eksi üç ise dokuz tanesini bulmak için dokuz ile üç üzeri eksi üçü çarparım. E dokuz dediğiniz üç üzeri ikidir biliyorsunuz. üç üzeri iki ile üç üzeri eksi üçü çarptığımda tabanlar aynı, üstleri topladığımızda kaç yaptı arkadaşlar? üç üzeri eksi bir birim karedir diyorum. Geçiyorum beşinci soruya. Türkiye'nin otomobil giriş grubu TOGG tarafından geliştirilen yerli otomobil modellerinden ikisi düzenlenen törenle kamuoyuna tanıtıldı. beş farklı modelde tasarlanan otomobillerin fiyatları hakkında herhangi bir açıklama yapılmazken araçların, ta-, araçların tamamen elektrikli olacağı ve son, son teknoloji ile donatıla-, donatılacağı duyuruldu. Yukarıdaki gazete haberinde belirtilen yerli araçlardan S U V modelinin sistem ve parçalarının maliyeti yaklaşık olarak aşağıdaki tabloda verilmiştir. Ayrıca burada tabloda fiyatları verilmiş. Bunların maliyet fiyatları bakın arkadaşlar. Aracın satış fiyatı yukarıda verilen maliyetler üzerinden önce yüzde yirmi kar, daha sonra karlı fiyat üzerinden yüzde on K D V uygulanarak oluşturulacak olsa bu arabayı almak isteyen bir kişinin ödeyeceği paranın T L cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi arkadaşlar ben önce bunun, bu aracın toplam maliyetini bulayım. Daha sonra buna yüzde yirmi kar elde et, yüzde yirmi karını koyayım üstüne. Daha sonra onun üstüne bir de K D V'yi eklediğimde bu aracın bana gelecek olan maliyetini, yani bana ne kadara geleceğini hesaplayayım. Bunları toplamam lazım. İyi de toplama işlemlerinde biliyorsunuz üst sayıların üstlerinin aynı olması gerekiyor. O halde ben bunların hepsi bakın üssü küçük olan on üzeri üç olduğu için hepsini on üzeri üç yapmaya çalışacağım. Nasıl? Şimdi bakın burada iki çarpı on üzeri dört var ya. Bunu üç yapmak istiyorsam bu normalde dört tane onun çarpımı ya arkadaşlar. Bir tane onu öne indiriyorum. Ne oluyor burası? iki çarpı on oluyor. E, dört tane ondan birini öne indirdim. Geriye kaç tane on kaldı? üç tane on kaldı. Yani ne yaptı burası? yirmi çarpı on üzeri üç yaptı. Tamam, bunu bulduk. Bakın on üzeri üçe çevirdiğimde ne oldu burası? yirmi çarpı on üzeri üç yaptı. Benim amacım hepsini on üzeri üçlü yazmak. Daha sonra bunları rahatça toplayabilmek. E zaten bunlar bakın on üzeri üç, üç. Burada bir on üzeri dört var. Ne yapalım, bunu on üzeri üç yazmak için bunun bir tane onu öne indirelim. Ne oldu burası da on çarpı on üzeri üç oldu. Bakın bu da yine aynı şekilde on çarpı on üzeri üç. Yine bu da aynı şekilde on çarpı on üzeri üç. Yine bunu da on üzeri üç şeklinde yazalım. on çarpı on üzeri üç. Bunu da yine bir tane onu öne indirdim. iki kere ondan yirmi yaptı. yirmi çarpı on üzeri üç. Çok güzel. Şimdi ben toplam maliyeti hesaplayayım. Artık bakın E, hepsini on üzeri üçlü yazdığım için üslü sayıların hepsi aynı oldu. Sadece katsayılarını topladığımda ben bu işlemin, toplam işleminin sonucunu bulabiliyorum. yirmi yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Ne yaptı yani çocuklar? Katsayılarını topladığımda yüz tane on üzeri üç yaptı. Yani yüz çarpı on üzeri üç yaptı. Buradakilerin hepsinin toplamı. Hatırlayalım, şöyle yapıyorduk bakın. iki çarpı on üzeri üç ile mesela beş çarpı on üzeri üçü toplarken üslü sayılarım aynıysa bu şu anlama geliyordu. iki tane on üzeri üç ile beş tane on üzeri üç toplarsam, yani katsayılarını toplarsam yedi tane on üzeri üç yapıyor. Ben de burada katsayıların hepsini topladım, yüz yaptı. yüz tane on üzeri üçü elde ettim. Yani ben aslında toplam maliyetini, bu aracın toplam maliyetini elde ettim arkadaşlar. yüz çarpı on üzeri üç. Şimdi bu yüz dediğim benim biliyorsunuz on üzeri iki demek. E on üzeri iki ile de on üzeri üçü çarptığımızda on üzeri beş T L. Yani bu aracın maliyeti on üzeri beş T L'ymiş. Şimdi öncelikle ne diyordu? Bu araca yüzde yirmi kar fiyatı konulacak. Arkadaşlar yüzde yirmi kar demek yüzde yüz yirmisi demek biliyorsunuz. Yani ben bir şeyi yüzde yirmi karını üzerine eklediğimde ne kadar olduğunu bulmak istiyorsam aslında yüzde yüz yirmisini bulacağım. E yüzde yüz yirmi de kesir olarak yazıldığında biliyorsunuz şöyle yazılıyor. O halde benim aracım ne kadardı maliyeti çocuklar? on üzeri beş T L idi. Ben bunun kar miktarını da üzerine, yani yüzde yüz yirmisini de üzerine koyduğumda ne kadar olacak onu bulacağım. Yani yüzde yüz yirmisini bulacağım. E bakın arkadaşlar ne oldu? Bu sıfırla bu sıfır gitti. E buradaki sıfırla da bu üstte biliyorsunuz beş tane sıfır var burada. Bunun da bir tane sıfırını götürdü. dört tane sıfır kaldı. Yani cevabımız on iki çarpı on üzeri dört oldu. yüzde yirmi karını koyduğumda, yani yüzde yüz yirmisini hesapladığımda bu kadara geldi. Fakat daha bitmedi. Karın üzerine koydum fakat bir de K D V olarak bir ücret yansıması gerekiyor üzerine. yüzde on K D V dediğimiz şey bu arabanın fiyatını yüzde yüz on arttırır. yüzde on K D V demek yüzde yüz onu demek. O halde ben bunun bir de yüzde yüz onunu hesaplayacağım. Hemen hesaplayalım bakalım. on iki çarpı on üzeri dördün yüzde yüz onunu hesaplayacağız arkadaşlar. E buradaki sıfırla buradaki sıfır gitti. Bu sıfırla da normalde on dört, dört tane sıfır var ya on üzeri dörtte. Bunun bir sıfırına götürdüm. üç tane sıfır kaldı. E yukarıda ne kaldı? on iki ve on bir kaldı. on iki ile on biri çarparsam yüz otuz iki yaptı. E bir de ne kaldı arkadaşlar burada? on üzeri üç kaldı. Yani ben bu K D V'yi de üzerine koyduğumda yüz otuz iki çarpı on üzeri üç T L'ye geldi benim bu araba. Tamam. Fakat bize bilimsel olarak gösterin diyor. Önündeki sayının bir ile on arasında olması lazım. Burada gizli bir virgül var biliyorsunuz. E bunu iki küçülttüğümde burası bir virgül otuz iki olur. E burayı da iki büyütmem lazım. Burası da on üzeri beş T L olur diyorum. Bilimsel gösterimi bir virgül otuz iki çarpı on üzeri beş cevabından cevap Denizli diyoruz arkadaşlar. Hemen geçelim altıncı sorumuza.
iki bin on altı yılında bir balık üretim çiftliğinin üç ayrı havuzu aşağıda verilen miktarlarda üç farklı yavru balık bırakılmıştır. Takip edilen yıllarda bu balıkların her yıl sonunda ulaştığı sayılar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu tabloya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi hemen okuyalım. iki bin on yedi yılında, evet iki bin on yedi yılı bakın burası. Alabalık sayısı on üzeri dört, sazan balığı sayısının yüz katıdır. Sazan balığı da on üzeri altı. Alabalık sayısı sazanın yüz katıdır demiş. İyi de çocuklar alabalık sayısı fazladır demiş. yüz katı kadar fazladır demiş. Ama alabalık sayısı sazan balığından daha az. Yani tam tersine sazan balığı sayısı alabalığının yüz katı. Ama burada alabalık sayısı daha büyük dediği için bu yanlış. Cevabımız direkt çıktı. Adana diyoruz arkadaşlar. Geçelim yedinci sorumuza. Ne diyor? Bir proje kapsamında akıllı şehir olarak tasarlanmış bir bölgedeki çöp kutuları ayrıştırılmış çöpleri sıkıştırıyor, sıkılaştırıyor ve dolan kutular toplama araçlarına sinyal gönderiyor. Sinyalin geldiği kutuyu algılayıp harekete geçen toplama araçlarıyla toplanan atıklar geri dönüştürülüyor veya yeniden kazanım yollarıyla enerjiye dön- enerjiye dönüştürülüyor. Böylece yakıt ve zaman tasarrufu sağlanıyor. Kentin farklı bölgelerine yerleştirilen evsel atık, plastik ve kağıt toplama kutularının kapasiteleri sırasıyla sıfır virgül beş çarpı on üzeri dört, işte şu ve şu kadar gramdır. Kutular yerleştirildikten sonra bir ay içerisinde evsel atık toplama kutusu yirmi dört kere, ne diyor? Evsel atık toplama kutusu yirmi dört kere, plastik atık toplama kutusu on kere, kağıt toplama kutusu da yirmi kere sinyal göndermiş. Projenin ay sonunda raporuna göre toplanan atık miktarını kilograma çevirerek yazılıyor. Verilen bilgiye göre ay sonu raporunda yazılan toplam atık miktarının çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar atıklarımız üç türlü biliyorsunuz. Evsel atıkmış, plastik atıkmış, bir de kağıt toplama kutularının kapasiteleri. Tamam. Şimdi evsel atığım ne kadarmış arkadaşlar? sıfır virgül beş çarpı on üzeri dört. Şimdi ben bunu bu virgülden kurtarayım. Burayı bir tane büyüttüğümde bakın burası beş olur. Bu on üzeri dördü bir tane küçülttüğümde beş çarpı on üzeri üç. Aynı şey biliyorsunuz. Virgülden kurtardım. Tamam. Geldim plastik atığa. Şimdi plastik atığı yazarken de bakın şu on üzeri eksi üçten kurtarayım. Yani şöyle yapayım. Şu bol sıfırı sileyim. Ne yapalım? Buraya dört tane küçültelim. üç yüz beş yapalım. E, buraya dört tane küçülttüğümde buraya da dört tane büyüteceğim. Burası da on üzeri bir yaptı. Yani şuradaki sayıları düzelterek yazıyorum. Hani bu büyük sayılarla ya da virgüllü sayılarla uğraşmamak için. Şimdi geldim buna. E, kağıt toplama kutularının ise bu kadarmış. E bunu da virgülden kurtarayım. Bakın üç tane büyüttüm, dört yüz iki oldu önündeki sayı. E yanındaki sayıyı da üç tane küçülttüm. on üzeri sıfır oldu. on üzeri sıfırı yazmamıza gerek yok aslında biliyorsunuz. on üzeri sıfır bir yapar. Ama yazalım dört yüz iki çarpı on üzeri sıfır. Tamam.
Şimdi şöyle diyor arkadaşlar. Evsel atık toplama kutusu yirmi dört kere yapılmış. O halde ne yapacağım ben? Her bir keresinde, yani her bir defada bu kadar gram geliyorsa yirmi dört defada yapıldığı için bu yirmi dört defa bu işlem yapıldığında ne kadar geldiğini bulmak için bu sayıyla yirmi dördü çarpacağım. Bakın çarpalım. yirmi dört çarpı beşi çarpı on üzeri üçten yirmi dört ile beşi çarptım. yüz yirmi çarpı on üzeri üç yaptı. Tamam. E, plastik atık toplama kutusu da on kere diyordu. O halde bunu da on ile çarpalım. E bunu on ile çarptığımızda bakın üç yüz beş çarpı on üzeri bir ile onu çarptığımda bu da üç yüz beş çarpı on üzeri iki yapıyor. Geldik diğerine. Bu kaç kereydi arkadaşlar? Bu da yirmi kere. O halde bunu da yirmi kere çarpacağız. Yani yirmi ile çarpacağız bunu da. E bunu da yirmi ile çarparsam dört yüz iki çarpı on üzeri sıfırı, ya on üzeri sıfırı yazmama gerek yok. bir demektir. Bunu yirmi ile çarptığımda bu da sekiz bin kaç yapar? kırk yapar. Ama sekiz yüz, evet sekiz bin kırk yapar arkadaşlar. O halde hepsini buldum. Şimdi ne yapacağım peki? Şimdi artık çocuklar bu da buradaki sayıların hepsinin toplam miktarını bulacağım. E toplayalım. Ya şu yüz yirmi çarpı on üzeri üç dediğim benim biliyorsunuz sonuna üç sıfır ekledim. yüz yirmi bin demek. üç yüz beş çarpı on üzeri iki de iki sıfır ekliyoruz sonuna. Bu da otuz bin beş yüz demek arkadaşlar. otuz bin beş yüz demek. E devam ediyorum. Bu da zaten sekiz bin kırk. Bunları topladığımda toplam atık miktarını bulmuş oluyorum. sıfır, dört, beş, sekiz, beş, bir. Yani yüz elli sekiz bin beş yüz kırk gram yapıyor. Fakat bize soruda kilograma çevirin diyor. Biliyorsunuz kilo, e, ağırlık ölçü birimlerimiz neydi? Şu şekildeydi. Yazalım hepsini şuraya. Ton, kilogram, gram ve miligram. Ben burada gramı kilograma çevireceğim. Yukarıya doğru çıkıyorum. Ağırlık ölçü birimlerinde her bir atlayışınızda yukarıya doğru bine bölersiniz. Yani üç sıfır silirsiniz. E ben bunu bine böldüğümde yani üç sıfır sileceğim. Bakın kilograma çevirmek için bir sıfır sildim. üç hakkım vardı, iki hakkım kaldı ama sıfır kalmadı. O yüzden burada gizli virgülümü iki tane öne kaydırdığımda aslında iki tane sıfır silmiş gibi aynı mantığa geliyor. E ne oldu o zaman arkadaşlar cevabımız? yüz elli sekiz virgül elli dört kilogram oldu. Çok güzel. Yani benim ay sonunda raporda yazılan toplam atık miktarı yüz elli sekiz virgül elli dört kilogram yaptı. Fakat bunun çözümlenmiş halini soruyor. Çözümlerken şöyle yapıyorduk. Tam kısmın üstüne sıfır, bir, iki yazıyordum. Kesir kısmı da eksi bir, eksi iki. Şöyle çözüyorduk bakın arkadaşlar. bir çarpı on üzeri iki diyorduk. Baktım bu ikisi gitti. Daha sonra beş çarpı on üzeri bir diyorduk. Evet, ikisinde de öyle zaten. Daha sonra sekiz çarpı on üzeri sıfır demem gerekiyor. Bakın burada eksi bir demiş. Bu yanlış. Yani cevabımız Bursa'dır diyoruz arkadaşlar. Geldik sekizinci soruya.
Top oynamak için dışarı çıktığında topunu evde unuttuğunu fark eden Pınar, topunun balkondan, balkondan atılmasını istemektedir. Evet. Top yerden iki üzeri dört metre yükseklikten serbestçe aşağıya bırakıldığında yere çarptıktan sonra her defasında bir önceki yüksekliğinin sekizde biri kadar yükseliyormuş. Çok güzel. Yere üçüncü kez çarptıktan sonra top, topun çıkabileceği yükseklik metre cinsinden en fazla ne kadardır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Bakın önce bir sayının sekizde biri ne anlama geliyor? Ya bir sayının ikide biri demek. Mesela yirmi dördün ikide biri nedir diye sorsam ikide biri bu yirmi dördün yarısı anlamına gelir. ikiye bölersin on ikidir. yirmi dördün dörtte biri nedir derlerse bu çeyreği anlamına gelir. dörde bölersin altı yapar. yirmi dördün sekizde biri nedir dediklerinde ise sekize bölmemiz gerekir. Yani biz bir sayının sekizde birini bulurken o sayıyı sekize böleceğiz arkadaşlar. sekize. Tamam. Şimdi şurası yerimiz olsun bizim. Burası yer hizası olsun. Şöyle yer hizası olsun. Topu şu yükseklikten iki üzeri dört metre yükseklikten şuraya iki üzeri dört metre yükseklikten atılacak. Atalım. Bizim top böyle geliyor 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 yere çarpıyor, sonra tekrar yukarı çıkıyor biliyorsunuz ama artık eskisinden daha aşağıda bir yerde kalıyor. Evet, birinci sıçrayışında sekizde biri kadar yükseliyordu. Yani sekize bölüyordum. iki üzeri dördü sekize böleceğim. E sekize bölmek demek biliyorsunuz iki üzeri üçe bölmek demek. E iki üzeri üçe böldüğümde ne yaptı? iki üzeri bir. O halde ilk sıçrayışında iki üzeri bir metre yükseğe çıkıyor. Daha sonra tekrar arkadaşlar bakın yere değiyor ve tekrar sıçrıyor. Yine sekizde biri kadar, yani bu sayıyı yine sekize bölmem lazım. Yani iki üzeri üçe bölmem lazım. Taban aynen yazılır, üstler çıkarılır. birden üç çıktı, eksi iki. İkinci yükselişinde ise iki üzeri eksi iki metre yükseliyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Daha sonra bu top tekrar yere değdiğinde, tekrar sıçradığında yine sekizde biri kadar. Yani yine sekize böleceğim bu sayıyı. iki üzeri eksi ikiyi sekize bölmek demek iki üzeri üçe bölmek demek. Taban aynen yazılır. Üsttekinden alttaki çıkarılır. iki üzeri eksi beş metre yükseğe çıkıyor arkadaşlar. Peki soruda bize ne diyordu? Üçüncü kez çarptıktan sonra topun çıkabileceği yüksekliği soruyordu. Bakın birinci kez çarptığında bu kadar yükseliyor. İkinci kez çarptığında bu kadar yükseliyor. Üçüncü kez çarptığında bu kadar yükseliyor. Yani ne kadar yükseliyormuş arkadaşlar? iki üzeri eksi beş metre kadar yükselebiliyormuş diyoruz. Evet arkadaşlar, kolay gelsin.